Herkese merhaba. Habu Gaming'den herkese tekrar merhaba diyeceğim. Tabii ki. Ben bunu niye hiç beceremiyorum ya? Ben bunu beceremiyorum. Olsun. Ben bunu becereceğim yakında. Size göreceksiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen yatalım. Gördüğünüz üzere hemen bıraktığım yerden aynı gün içerisinde devam ediyorum. Şunu alalım. Şunları alalım. Bunu alalım. Bunları hemen şöyle bir işlem yapalım. Full iron'ız değil mi? He. İyi. Ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Tabii ki bilmiyorsunuz. Giant. Diamond. Nasıl yaz? Ah, buldum. Hangisi daha iyi acaba ya? Şu mu? Şu mu? Şu iyi galiba. Bu nasıl? Bu neymiş? Bu nedir bu? Bu nedir? Bu nedir bu? Bu nedir? Bunu nereden bulacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bir tane daha olsaydı yapmış olurduk. Hemen etlerimizi de pişirelim. Iron'larla yapabileceğimiz daha ne var ki? Iron. Iron. Heh. Şu daha iyi vuruyor galiba ya. Ben bunun hangisinin daha iyi vurduğunu bilmiyorum ama sanki o daha iyi vuruyor. Bunlar kasınç işler. Ben bunları yapamıyorum. Aklım ermiyor. Bu nedir? Bunlar neyden yapılıyor? Bu ne? Bu ne? Bunlar herhalde şeyden bulunuyor. Twilight Forest. Oraya da gideceğiz. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Map'imize bakalım. Şu sağ taraftan şöyle bir şekilde yardıralım. Aha, minimap kayboldu. Heh. Tamam. Daha tuşları pek bilemediğim için. Heh, tamam. Gidiyoruz. Şuraya doğru gidelim.
Bölümler büyük ihtimalle 1-2 gün içerisinde gelir. Yani bu bölümü gördüyseniz zaten 1 ve 2. bölümü görmüşsünüzdür. O kadar aptal değilimdir herhalde, değil mi? Ya da siz. Aha! Şurada bir şey gördüm. At. Tabii onu demiyorum minimap'te. Aha! O nedir? Köy olsun ya. Yok, o köy değil. O da şeytanların yeri. Kişneme. Evet. Bunlar hem de katliam. Kaç. O. O bu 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 bu. Bunu çok hepsine basacağım. Hepsinden intikamımı alacağım da. Şurası baya tuhaf gibi bir yer gibi gözüküyor. Burası neresi? Bedava torç. Çok severim. Ve bu oyun niye kasıyor? Sebepsiz yere kasıyor ya. Şöyle gideceğim. Aha. Aha, gördüm seni. Pikachu. Seni seçtim. Hemen gidelim. Şu fırınları da acılarız. Buradan şimdi umarım iyi şeyler çıkar. Şunları çok seviyorum ben. Tövbe estağfurullah ya. Küfür ettirecekler beni. Çıkan şeye bak ya. Çıkan şeye bak. Tövbe tövbe. Şöyle gideceğim ya. Ekmek çıktı, işe yarar. Bu nedir ya? At şunları. Şu şuraya, şu şuraya. Şu şuraya. Bu buraya, bu buraya. Bu buraya, bu buraya. Bu buraya. Heh. Oldu. Şimdi bizim diamond aramaya devam etmemiz gerekiyor. Bir tane olsa da olur. Çünkü o feci koyuyor. O giant, diamond giant. Al işte. Oyuna bak. 50 FPS'de şey oluyor. Kasınç oluyor. Aha. Iron.
Iron bu oyunda hiçbir zararı yok ya. Ne kadar çok alırsan o kadar iyi. Almasan da olur, alsan da olur yani. Hem bir işlevi var, hem de çok fazlası gerek değil. Öyle saçma sapan bir şey. Biz tahta almayı unutmuşuz. Ne kadar zeki çünkü ben. Ve Iron. Bunu kasmasan oyun. Ah, lapis lazuli. Dünyanın en gereksiz şeyi. Oraya %100 girmeyeceğim. Oraya dediğim şu. Şu gereksiz şey. Hatta bunu kıracağım. Bozul. Bozulmuyor. Büyülü. Village. Köylü ne haber? Köylü ne haber? O neymiş? 64 tane istiyorsun. Yürü git. Al. Tahtam yok. Şuralardan acılarım. Bu patatestir umarım. Evet. Patates çok severim ben. Oyun kasma. Kasmıyor aslında 50 FPS'ye. Takılmalar oluyor. Sanki şey oynuyoruz. Black Ops oynuyoruz sanki. Assassin's Creed 4 oynuyoruz sanki. O nedir ya? Oo. Çok tuhaf şeyler dönüyor buralarda. Ben bu ağacı kırmamın sebebi şu kitaplıkları alacağım. Hemen bir baltam. Seedler önemlidir. Kendi çiftliğimizi yaparız. Al hepsini al. Çekinme. Crafting table'ınızı da çalardım da. O kadar da fakir değiliz. Burada yaratık maratık da var. Ölürsünüz falan. Yine kanser edersiniz. Heh. Onlar nedir? Ben bunları bilmiyorum. O yüzden ben bunlara dokunmayacağım. Ama ben minimap'ten yine bunu şey yaparız. Köy.
Burada ne var? Burası da aynı şey. Tamam. Şimdi sizin şeyiniz yok mu ya? Ne denir ona? Demir. Demir ısıtmak için hani. Fırın değil de. Şey ya. O ne lan? Bu ne? Oğlum bunun aynısı mağarada var. Kapın yok acı senin. Sen kimsin ya? Çarpılmış ya. Oha. Al sana yol yaptım. Evlere böyle gireceğim. Kapıları yok. Bunların şeyleri yok. Demirci başları. Ne desem artık ne diyeyim. Bilmiyorum ama ben şu gemiyi basacağım. Çünkü bu gemileri basmak o kadar zor değil. Şu adamlar bir tek şeyleri oluyor. Da sanki kimse yok o gemide. Çünkü alttalar. De bana Blaze sesi geldi. Geber. Hayır. Hayır, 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 hayır. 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 Oha, oha. Oha. Çüş, çüş, çüş. Çüş. Ya beni potion neden etkilemiyor? Potion etkilemiyor beni. Oha. Defol lan. Allah sen büyüksün. Çarpılacağız. Başımıza taşlar yağacak. Zaten 10 dakikaya bir video bitmiş olur. Çünkü 11. dakikadayız. Yatağımızı buraya koyacağım çünkü daha eve gitmek istemiyorum. Ya o gemi gitti. O gemi ruhuna el Fatiha.
O gemi gidici beyler. O gemi yanmaya başlamış çünkü. Hangi gerizekalı modcu, o modu yapan hangi gerizekalı oraya şey koyar ki, Blaze spawner kodlar ki. Hacı ben burada yatacağım yani. Kendiniz bilirsiniz bu manzarayı görmek istiyorsanız. Ben çok çok rahat yatarım. Komşu momşu dinlemem. Çık oradan. Çık, benim yatağım olacak orada. Ben oraya yatak koyacağım. Hadi eyvallah. Siz ne yapıyorsanız yapın. Ben burada yatıyorum. Bu da yanımızda dursun da öyle. Bunun gibi saçma sapan yerlerde bu durumda kalmayalım. Gemi gitmiş bile. Gemiye bak, çöp olmuş. Hala yanıyor mu? Sönmüş. Oo, gemiye bak. Komşu. Ben geldim. Şşt, chest falan yok mu ya burada? Koskoca gemi. Ananı. Oha, nereden çıktın sen? Orada spawnlarınız mı var sizin? Ananı. Şimdiden 20 level oldum. Hop, bir tane daha spawner kırdık. Vur şuraya. Flint çıktı ya. Ben flint mi istiyorum? İstemesem şey çıkar. Flint çıkmaz. İstesem flint çıkmaz. Şimdi flint çıkıyor. Ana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 n. Ah, gırtlağıma girmiş. Yok, girmemiş. Ha, ok. Artık benim de okum var. Beni ezemeyeceksiniz. Seni de kırdım. Hoppa. Şimdi benim buradan gitmem lazım. Hadi. Şurada bir tane daha gemi var. Minimap'ten bakıyorum da.
Bazı gemilerde insan oluyor, onlar zorluyor. Şurada bir gemi var. Bakın. Şuradan gözüküyor. Hepsine gideceğiz ve şurada büyük bir gemi var. Bakın minimap'e bakın. Sol üstte bakın. Gözüküyor hepsi. Ben bunları hep görüyorum. Rotten Flesh gereksiz. Benim domuz etim varken. Zombi eti mi yiyeceğiz? Diamond yok. Diamond yok. Diamond niye yok? Anne benim neden pis etim yok? Diyor çocuk. Değil mi? Bunların hepsi planlı şeyler. Bütün gereksiz şey ne varsa hepsini topluyorum. Bu ne? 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 Oo! Diamond yoksa boşu boşuna düştüm ben buraya. Kesin diamond vardır da burada bir yerde. De şu Titanic. Şu herhalde Titanic. Aha. Bir mezarlıkta. Estağfurullah. Bismillah. Bismillah. Eknoplazm. Ne demek? Eknoplazm nedir? Ve bildiğin bu cidden Titanic. Oh! Say what? What? Say what? What the fuck? Ben buna gireceğim. Herkes haddini bilecek. Yapacağım dedim olacak. Şimdi benim şahane fikirlerim sayesinde bunu da kıracağız. Şimdi buraya. Böyle böyle bir saatte yaparız artık, değil mi? Ya da boş ver, yapalım ya. Videoyu bitirecektim bakın. Çok şanslısınız. Kredi. Bütün hepsi düşerse yalnız boku şeyinden yeriz yani. En başından yeriz. Bence hepsi kırılacak gibi duruyor.
De orada bir şey spamlandı, evet. Ben şuradan biraz toprak toplayayım hemen. Al işte. Elimi kıracağız ya. Zaten Hexxit'te evde durmamıza pek gerek yok. Evim evim güzel evim yazdık ama. Hexxit'te evde mi durulurmuş? Vah! Parkur. Obsidian bulduk, şansa bak. Herifler cidden yapmış yani, sistemi yapmış. Pirate Defender. Koçum ben burada yokum. Koçum hayır, o silahı indir. İndir o silahı. İndir onu. Aman tanrısı, ne oluyor burada, ne yaşıyorum ben? Aha, baş dönmesi. Kafa 1500. Hacı o silah indir ya. Lan oğlum. Görmüyor musun burada TNT var. Lan oğlum bombalı olan yerde sen niye silah kullanıyorsun? Şşş, adam ol. Lan oha. Oha. Yalnız çok ananın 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 oğlunun ananın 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 ananın. Hayır sen gelme. Sen tek atarsın. Oha çüş kabız. Oha çüş. Oha oha oha. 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 Say what? Titanic çüş. Çüş herif gemi çıkardı çüş. Okum yok. Ananın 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 ananın. Tövbe estağfurullah. Subhanallah. Subhanallah. Allah diyen kedi. Allah diyen kedi, ne yapıyorsunuz? Defolun. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Sen bana buradan vuramazsın ki. Sizin hepinizi böyle alırım ben. Noob'lar. Diamond düşürün lan. Diamond düşürmeyeni öldürüyoruz beyler. Bu video biraz uzun sürecek çünkü aksiyonun ortasındayız. O ne lan? Potion var. Şşş, ne ateş ediyorsun koçum? Sen kime ateş ediyorsun? Şşş. Şşş, indir o silahı. Adam adam. Kılıcınla dövüş. De yalnız şey bitiyor, kılıç bitiyor. Öyle bir şey de var. En azından diğer kılıcımız yanımızda.
Oğlum indir o silahı lan. İndir lan o silahı. İndir lan o elini. İndir lan o elini. İndir lan o elini. Oo, ben olsam döverdim bak sana ne yaptı. Oğlum ne silahla vuruyorsunuz ya? Ya acıkmışım dur. Bekleyin yemek yiyeceğim. Dur karpuz yiyeyim bir tane de. Sizden çıktı bak bu karpuz kalitelidir. O kadar Private Gunner götüme gidiyor yani. Private Gunner. Sen Gunner değil. Ya bunun bir de King'leri vardır bunların. Lan oğlum yemek yiyorum. Sen yemek yerken ben sana saldırırım mı? Şş, abi yapma abi. Abi abi. Abi yapma abi. Ne var? Aha kılıç kırıldı. Aha ananın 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 ananın. Aha diamond çıktı. Şş, şş. Abi abi. Abi. Abi o kadar itemim var abi. Abi vurma abi. Abi. Ah kaçtım. Ne var? Ha artistlik yapıyorsun sen bana. Ha? Ananın ananın. Ananın çüş. Oha kaç vurdu lan o? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? İki vurumluk canın kaldı. Lan oğlum bak git. O iki tane diamond'ım oldu. Hemen şurada yatarsak çok güzel şeyler olur. Yattık ve videonun sonuna geldik. Bu videoluk da bu kadar. Diğer videoda bu gemiye giriş yapacağız. Herkese güle güle. Bay bay.